Ama Kennen da geldi ve bu da Renekton'a karşı bir kontrol.
O Kennen da geldi üst koridora.
Açıkçası ben D P'nin yaptığı işi oldukça beğendim. Ee, ve her ne kadar dediğim gibi koridor hakimiyetleri olarak baktığınız zaman Galatasaray'ın koridorları çok rahat etmiyor. Ee, bir noktadan itibaren hem Yone'nin hem Kennen'ın e, koridor üstünlükleri sağlamasıyla birlikte ki
E, metada çok ciddi yeri olan bir şampiyon olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi Zergsting harika girdi. Patlangaçlar da müthiş geldi. Ve kazıklı zeminden sıçra atarak kurtuldu Ruvelius.
Oo. Ee, diğer tarafta o.
Ya bir koridor baskını gelecek ama Fab'ı yakalamanın imkanı var mı? Var. Fab'ın da sıçrası var yalnız şu anda kullanabilir. Mojito yalnız arkadan hayaleti açıp geliyor ve Fab'ın buradan kurtulmasının imkanı yok. Renekton'a bıraktı bir de Mojito. Çok centilmen, çok nazik.
Değil mi? E, skoru aldıktan sonra çok rahat etti. Yani neredeyse nereden baksan iki minyon dalgası aslında eşitlemiş oldu ve şu an çok büyük bir fark yok. O yüzden, e, doğru ultilerle sağlanabilecek bir durum. Ama geçenlerde yani çok benzer bir kompozisyona karşı şunu görmüştük. Ee, sanırım iki gün önce L C K tarafında.
Volibear'ın yetişmesi ihtimali yok. Ortada yalnız Köfte'ye geri dönüşüne giden ulti. Köfte kendi ultisini de attı ama şok dalgası patlamadan Bolulu zaten skoru almıştı. Puan tablosunda kendinin üstünde yer alan rakiplere karşı mevsim boyunca galibiyeti yok. Burada bu arada ormanda Fab'ı yakalamış ama kule altında da Tayfun'u yakalamışlar. Fab'ın şimşek gibisi var. Tayfun'un öyle bir şeyi yok. Zergsting de Tayfun'a düşmüş. Kule aldı galiba.
D P garip garip şeyler yapıyor bu arada. Yani gerçekten çok kabus ve hasarları da var.
Ya bir de genelde problem orada ilk kitle kontrolünü kim uygulayacaktır?
Hı hı.
Senna müthiş bir kitle kontrol canavarı. Yani son kavuşmanın menzili ve e, hitbox'ı Dark Passage adına gerekiyor.
Evet.
Galatasaray'ın ise bunlardan kaçması gerekiyor.
Oo.
Yakalandı Koldra, ulti de geldi.
Çok güzel combo.
Manyak güçlü ölüm roketi. Skorun alınması için yeterli. Şimdi çifte ışınlan geliyor oraya. Zergsting'in başı dertte. Tayfun da tersten geldi. Köfteden bir ulti görür müyüz ama Köfte ultiyi atamayacak kadar kötü bir noktada kaldı. Zergsting'i alarak durumu en azından bir birlik bir takasa getirmeyi başarmış olsa da Dark Passage desteğini kaybeden Galatasaray baskıyı azaltmaya niyeti var gibi gözükmüyor. Hiç hoşuma giden bir, yani oynamanın hoşuma gittiği bir eşya dizilimi değil. Yeterince vuramıyormuşsunuz gibi hissettiriyor ama şu kompozisyona karşı bir de ulti geldi Jinx'ten.
Şöyle. Yani bu koridordan gidin ultisiydi aslında.
E aynen öyle ya. Bırakın şu kuleyi bir alalım.
Aynen.
Uğraştırmayın bizi. Siz varken zor oluyor dercesine. Orada bir ulti geldi Jinx'ten. P B D bu arada çalının içinde kazıklı zemin tutmadı. Yani burada Dark Passage'ın bunca yatırımına bu arada Tayfun'un da son kırk saniye orada geçirdiğini belirtelim. Ruve yakalandı orada ama Cho'Gath'ın ziyafet menziline girmedi bile canı.
Işınlan.
Şimdi yalnız Zergsting'in başı dertte, attan iniyor. Burada skor Köfte'ye gitti bu da. Köfte'nin oyundaki ilk skoru ışınlandı. Gelmişti buraya, Bollu geldi ama Zergsting'i kurtarmak için yeterli değil.
Ee, global görevlerde öne geçmeyi başaracak ve dağ ruhu için iddialı olacak. Bilmiyorum dağ ruhuna gider mi ama.
Ama Eren'inki de rezillik, onu söylemek için aslında daha büyük rezillik dedim.
Ya. Oo.
Fab yakalanmış. Fab yalnız güzel bir Zhonya geldi ve ışınlanlarla beraber. Bu baskın basanın olmuyor.
Çok iyi desteğe geldiler.
Baskın basılanın oldu burada. Zergsting de ormanda yakalanabilir. Dark Passage'ın aradığı çıkış bu mu? Fab'ı yavaşlatmayı başardı. Fab şimdi yalnız füze kemerini kullanıyor. Fab'ın buradan çıkışı yok.
Yok yok, buradan çıkış yok. Zhonya'sı da yoktu. Ve Jinx'e de bunu yapamıyorsunuz çoğu zaman. Erken aşamalarda.
Galatasaray e, kendi adına üçüncü daha, daha doğrusu üçüncü ejder öncesinde orta koridor önceliğini alıyor ama bunu kalabalıkça yapıyor. Luana Fab'ın üzerine gitti ama Fab gayet iyi geri dönüş hasarını çıkarttı. Tayfun herkesin ortasında, Zergsting de diğer tarafta benzer bir iş yaptı. İki kişilik bir şok dalgası ilk düşen Dark Passage'dan burada Yone oluyor. Arkada Fab'dan harika bir ulti. Güzel kazıklı zemin.
Jinx düştü.
Jinx'i indirmeyi başardılar. Söylediğin gibi Johnny. P B D şimdi kendisi de düşecek ama Galatasaray Fab'ı alamazsa derken Fab'ı almayı da başardılar. Tayfun'la Coldra artık kaçmaya başlayacak. Mojito'nun dört nalından Tayfun'un böyle yarı iki yarı dört ayaklı koşusu daha mı hızlı cevap? Hayır. Mojito şimdi kendi arkadaşlarına götürecek.
Katliam.
Bak seni kimlerle tanıştıracağım. Bunlar benim takım arkadaşlarım diyor.
Yani burada şunu gördük. Gerçekten
Bu arada sekiz yüke ulaşmış durumda P B D.
P B D çok tank şu an.
Yani düz bir red tankı. Sena'dan da ulti geldi. Zergsting arka tarafta dikkat dağıtmaya çalışıyor. Başarılı da oldu gibi şu ana kadar. Luana bu arada ışınlanla beraber geldi. Tayfun'u yakalayabilecekler. Tayfun düşürecekler. İlk düşen oldu. Fab'ın bu arada ultisi var. Kullanabilir. Ultiyi güzel kullandı.
Oo!
Fab bu iki skorun mimarı oldu ve şimdi Yone de ulti atabiliyor. Köfte bu sefer çok ciddi bir katkı sağladı. P B D'yi de alamayacak Ruve. Ruve'nin başı dertte. İki kişi arkasında ama harika bir Chompers geldi.
Ruve oynuyor. Ruve oynuyor.
Harika bir patlangaç. Şimdi Köfteyi de alacak. Heyecanlanacak. Jinx'i sevmeyelim de taşa mı dönelim? Ne güzel şampiyonsun sen. Şifa.
Daha şifası duruyor bu arada, onu da söyleyelim.
Evet ya, şu savaşta şifa dahi atmasına gerek kalmamış.
Evet, dümdüz içeri girmesi kolay bir iş değil. Bu kadar fazla alan kontrolü etrafında yani. Orianna'dan bahsediyoruz en basitinden.
Ve şimdi Ejder'e başladılar.
Sokmaz oraya.
Hasar verilmeye başlandı. Ruve on yedinci seviyeye gelmiş bu arada. Arkada P B D ile Luana kapışırken Fab'ı da Bolulu durdurdu. Fab'ı orada almayı başardı.
Oo.
Bir anda beşe dörde dönüştü bu savaş.
Ruh geldi bile.
Ya bir veterana karşı çok tecrübeli bir başka oyuncunun akıl oyunu. Bolulu Fab burada bekliyor dedi. Eliyle koymuş gibi buldu. Daha ruhu, ardından skorlar Galatasaray seride bir sıfır öne geçmek üzere. Ve Köfte Özgür Ruh'a geri dönüyor ama Luana arka sıçrayla beraber takip etti. Mojito da timsah yakaladı. Tayfun yine hafif böyle topal diyebileceğimiz şekilde tam sıkıntılı bir koşuya başladı.
Eee?
Minyonlar! Minyonlar!
<laughs>
Minyonlar! Son vuruşu gerçekleştiriyor Galatasaray. Dark Passage'a karşı serinin ilk karşılaşmasını kazanırken Lynx Çerez'e karşı olan galibiyet serisinde sekiz maça çıkarıyor.
Evet, yani izleyenler varsa maç öncesinde bununla ilgili bir soru vardı yarışmada. İzlemediyseniz YouTube kanalından.
İzlemediyseniz izlemeyin.
Niye be?